Vay, seksen doksanla dönüyorum. Bir şey hissettirmiyor ya. Ben daha fazla yatar diye düşünüyordum ama bir kayma eğilimine girmiyor araba. Mesela sola sinyal verdiğim anda şu şekilde hemen ani şerit değişimlerinde yola adapte olabiliyorsun. Burası biraz mesela sert bir viraj. Güzel dönüyor. Arkadaşlar hepinize merhaba. Otolimit'e hoş geldiniz. Bugün hem B segmentinde S U V arayanlar için hem de yüzde yüz elektrikli olmasını isteyenler için güzel bir seçenek olabilir. Bugün arkadaşlar Avenger'la beraberiz. Arkadaşlar bu arada şu anda Jeep Alfa Mengerler Ataşehir'deyiz. Onun da bilgisini vereyim size. Arkadaşlar dediğim gibi bugün Jeep Avenger'la beraberiz. İsmi gerçekten çok güzel. Avenger hem söylemesi çok kolay hem de kulağa çok hoş geliyor. Rengi falan çok güzel. Araba dışarıdan güzel gözüken bir araba arkadaşlar. Yani tasarımıyla bence çoğu kişiye hitap eder diye düşünüyorum. Şu arabaya dışarıdan baktığınızda göze hoş gelen bir yapısı var. Stellantis bünyesinde olan arabalardan bir tanesi. Stellantis bünyesinde olduğunu belli eden e, içeride bazı detaylarımız var. Onları da size göstereceğim. Donanımımız Summit. En büyük özelliği arkadaşlar, birincisi kompakt bir S U V olması. Gördüğünüz gibi kompakt bir S U V olması. İkincisi yüzde yüz elektrikli bir şekilde e, sunuluyor olması. İlerleyen dönemlerde içten yanmalı motorla da geleceğini duydum ama e, hani o konuda e, net bir bilgiye sahip değilim. Şu anda yüzde yüz elektrikli olan modeliyle beraberiz. Şöyle bir dışarıdan size arabayı göstereyim. Farlarımız full L E D. Şurada aşağıda Jeep Performance L E D yazımız var. Bu arada e, kanala abone olarak, e, videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Siz destek oldukça, kanal büyüdükçe arkadaşlar ben bu arabaları gönül rahatlığıyla bizim Beykoz'un güzel orman yollarında doya doya test edebileceğimi düşünüyorum. Mesela ben bu arabayı uzun süreli teste almış olsaydım ne yapardım? Kesinlikle araziye girerdim mesela, örnek verecek olursak. Ki araba kısa şaseli olduğu için kısa şaseli arabalar arazide biraz yetenekli olabiliyorlar. Yorumlarda da aslında sizin yorumlarınızı çok merak ediyorum. Çok değer veriyorum. Tasarımı sizce nasıl? Dışarıdan nasıl gözüküyor ve sarı renk yakışmış mı? Yorumlarda belirtebilirsiniz. Şimdi farlarından bahsediyordum. Farlarımız dediğim gibi full L E D, Jeep Performance L E D yazımız aşağıda mevcut. Artık günümüzde arkadaşlar kötü aydınlatan far neredeyse kalmadı. Bütün markalar bu far işini çözdüler. Eminim yani gece test sürüşü de yapsak bu farlarının ben güzel aydınlatacağını düşünüyorum. Ön tarafta şurada yedi tane küçük böbrek tarzında bir şeyimiz var gördüğünüz gibi. Mavi E harfimiz var. Arabanın elektrikli olduğunu simgeliyor. Ayrıca bunların yedi tane olmasının sebebi de Jeep markasının yedi kıtada da varlığını sürdürdüğünü belli ediyor. Onu da söylemiş olalım. Şurada aşağıda sis farlarımız var.
Şuralarda küçük e, sis farlarımız var. Arabanın alt tarafı yani tampon kısımları genellikle siyah plastik malzeme kullanılmış. Bu siyah plastik malzeme genel itibariyle bazı arabalarda biraz tasarım anlamında insanların canını sıkabiliyor. Keşke gövde renginde olsaydı denilebiliyor. Ama birincisi bence bu arabaya yakışmış. Yani arabanın rengiyle beraber bu siyah e, detaylar, tamponda ve yan taraftaki marşpiyeldeki detaylar, şu çamurluktaki detaylar bence bu arabaya yakışmış. Ama yakışmasının yanı sıra bir de şöyle bir durum var. Şehir içinde, ki bu şehir içi S U V'si, yani kompakt S U V olduğu için genellikle şehir içinde kullanılıyor. Bir de elektrikli olması zaten şehir içinde e, daha avantajlı hale getiriyor. Şehir içinin nasıl bir dezavantajı var? Ufak çaplı küçük sürtme tarzındaki kazalar çokça meydana geliyor şehir içinde. Bu siyah parçalar arkadaşlar en azından arabanın boyasına zarar gelmemesini sağlamış oluyor. Öyle de bir avantajı var. Anahtarsız e, girişimiz var tabii ki de arabada. Şöyle yanına geldiğimizde kapılarını kendisi açıyor. Kapılardaki kapılarda bir detay göstermek istiyorum size. Şöyle otomatiğe alalım farımızı. Kapılarda şöyle bir detay var. Gördüğünüz gibi alt taraftaki eklentiler, yani kapının şöyle çamurluk tarafına uzanan kısımları biraz uzun. Çamurlu zeminde, pis zeminde arabayı kullandığınızda şu iç tarafların kirlenmemesine ya da işte ne bileyim ayaklarınızın, paçalarınızın, ayakkabılarınızın kirlenmemesine imkan sağlıyor. Şu alt taraflar biraz uzun. Burada da bir Jeep detayımız yine var. Lastiklerimiz Goodyear. Goodyear Efficient Grip ile geliyor. Bu lastiği ben uzun süre kullandım. Ee, benim Leon'da bu lastiklerden vardı. Güzel lastiktir. Ee, ben performansını severim. iki yüz on beş, elli beş, on sekiz ebatında jant lastik kombinasyonumuz var. Bir de arkadaşlar bakın şöyle küçük gördüğünüz gibi tasarım detayları var. Şu detayı çoğu yerde görüyoruz. Bakın bir jantta var. İkincisi bir de tamponun önünde gördüm. Bir de şu tamponun alt ızgarasında var. Burada da radarımızı görebilirsiniz. Bu arkadaşlar eski Jeep modellerine, eski Jeep modellerini hatırlatmak için koyulmuş olan güzel bir tasarım detayı. Arabanın çoğu yerinde böyle güzel küçük tasarım detayları var arkadaşlar. Biraz da arka tarafına doğru geçelim. Ön taraflarda park sensörlerimiz var gördüğünüz gibi. Şöyle bir de arka tarafına bakalım. Arka farlarına bakalım. Bu detaylardan bir tanesi de arkadaşlar bakın burada The Car of the Year yazıyor. Bu e, iki bin yirmi üç yılında Avrupa'da yılın otomobili seçilmiş. Onun da bilgisini verelim. Arka tarafa geçmeden şunu da söyleyeyim. Arka tarafta gördüğünüz gibi bir kapı kolu yok. Bunu zaten e, çoğu markadan aşinasınızdır diye düşünüyorum. Kapı kollarını buralara koymuşlar arkadaşlar. Bu bence güzel bir tasarım detayı. Ben bunu hangi arabada görürsem göreyim hoşuma gidiyor. Arka tarafta böyle güzel bir bütünlük oluyor. Şöyle arkaya geçtiğimizde bakın farın içinde de yine o bahsettiğim detay var. Şimdi yansıyor biraz. Bakın farın içinde de o bahsettiğim eski Jeep modellerine yapılan gönderme farın içerisinde de mevcut arkadaşlar. Şimdi şöyle bir de geniş açıyı alayım. Daha rahat görelim arabayı. Sarı renk gerçekten arabaya yakışmış. Arka tarafta da yine o siyah tampon eklerimiz var. Alt tarafta difüzör kısmında daha farklı renkte kullanılmış. Arabanın altına baktığımızda burada bir torsiyon çubuğu görüyorum. Yani bağımsız süspansiyonu yok. Ama zaten kompakt S U V'lerin yani hiçbirinde ben bağımsız aklıma gelmiyor. Eğer aklına gelen varsa yorumlara yazabilir. Şu kompakt S U V'nin arkaları bağımsız yazabilirsiniz. Benim aklıma gelmiyor açıkçası. Çoğunda zaten arka süspansiyonlar bağımsız değil. Arabamız dışarıdan bu şekilde gözüken tatlış bir araba. Yani boyutları itibariyle küçük bir araba. Onu söyleyeyim, kısa bir araba. Hatta Renegade'den de daha kısa olduğunu biliyorum. Böyle derli toplu, fıtı fıtı tam bir şehir S U V'si. Elektrikli olması da zaten şehir içinde avantaj. Anahtar da yine Stellantis grubundan tanıdık gelecektir size. Şöyle kapatalım. Hazır arkaya gelmişken bir bagajına bakmak istiyorum. Bagaj kendiliğinden güzel bir şekilde açıldı. Elektrikli bagajımız var. Burada tuşu mevcut. Bagaj üç yüz seksen litre. Çift bölmeli bir bagajımız var. Alt tarafta burada tamir kitini görüyorsunuz. Stepnesi yok, tamir kiti var. Ee, şu arkadaki ayracın şöyle bir avantajı var. Bunun alt tarafı arkadaşlar böyle kolay temizlenebilir olan bir malzemeden yapılmış. Bunu ters bir şekilde de koyabilirsiniz bagaja. Yani dökülecek olan bir şeyleriniz vardır. İşte ne bileyim, kavanozda turşu taşıyorsunuzdur. <laughs> Örnek veriyorum. <laughs> Biraz enteresan bir örnek oldu, farkındayım. Ama diyelim ki arka tarafa dökülmesini istemediğiniz bir şey taşıyorsunuz. O zaman bunu ters çevirip kullanabilirsiniz. Ters çevirdiğinizde en azından bagajınız kirlenmeyecektir. Çünkü yani şu malzemenin üstüne böyle bir sıvı bir şey dökülürse bu emer onu ters çevirip kullanılabiliyor. Böyle de bir artısı var. Arkada şurada gördüğünüz gibi bir, e, L E D aydınlatmamız var. Şöyle bagajımızı elektrikli bir şekilde kapatalım. Bagaj kapanırken uyarı sesi veriyor. Bip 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 diye, aman yaklaşmayın bagajı kapatıyorum diyor. Şimdi yavaş yavaş içeriye doğru geçelim. İçeriye doğru geçmeden önce ben bir arka tarafına oturmak istiyorum. Bu tarz arabalarda biraz, e, iç hacim konusunda sıkıntılar olabiliyor. Dar olabiliyor. O yüzden en merak ettiğim şey arabanın arka diz mesafesi. Sağ arka tarafa oturacağım arabada. O yüzden önce şu koltuğu ayarlayacağım. Bakın bu ayarda ben bu arabada otururum bu arada ama biraz dar mesela. Çok rahat değilim. Şöyle biraz geri alıyorum koltuğu. Şu an oldukça rahat bir şekilde ben bu koltukta yolculuk ederim. Ön sağ koltuktayım. Arka sağda işler nasıl? Şimdi ona bakacağım. Boyum bir seksen bir, bir seksen iki değişiyor. Duruma göre bazen uzayıp kısalabiliyorum. <laughs> Geçelim bakalım. Evet. Arkaya geçtim. Şimdi ben ön tarafta kendimi oldukça konforlu bir şekilde ayarladım. Ön tarafta bir seksen iki boyunda birisi rahat rahat yolculuk yapmak isteyip koltuğunu biraz geri aldığında arka tarafta aynı şekilde bir bir seksen iki daha kişi varsa dizleri buraya değiyor. Pek rahat olmuyor, onu söyleyeyim. Yani o yüzden öndekinin birazcık feragat edip kendini öne yaklaştırması lazım. Şu anda dizlerim ön tarafa değiyor. Baş mesafesi olarak hiçbir problem yok. Arabanın tavanı yüksek. Tavan aynı zamanda içerisi gibi siyah olmadığı için içeriye bir ferahlık katıyor tavan anlamında. Sadece diz mesafesi olarak biraz Dar olma durumu var arkadaşlar. Ama koltuklar bayağı iyiymiş. Koltukların kalitesi deri. Oldukça kaliteli gözüküyor arkadaşlar. Arabanın koltuklarına bayıldım. Yani koltukların rahatlığı da güzel bu arada. Oldukça yumuşak koltukları var. Ve deri kalitesi de gayet güzel gözüküyor. Dikişler mikişler gayet nizami. Herhangi bir kusur göremedim. Burada böyle koltuk arkasında ceplerimiz var. Ve içleri kaplı. Güzel bir malzemeyle kaplı. Yani şuraya elinizi sokup hissetmenizi isterdim. İçerisi kaliteli bir malzeme. Arka kapıların içinde göz yok. Buralarda herhangi bir göz yok. Arka camlar falan böyle biraz küçük arkadaşlar arka camlar. Ama araba zaten kompakt bir S U V. Zaten küçük bir araba yani dışarıdan baktığınızda da küçük bir araba. Tam bir şehir içi otomobili. Şimdi koltuğu biraz öne alıp tekrar arkaya geçmek istiyorum. Şimdi arkadan dediler ki bana Emre koltuğunu biraz daha öne alabilir misin dediler. Ben de tabii alayım dedim. Şu anda bu şekilde de yolculuk yaparım bu arada burada. Tekrar geçiyorum arkaya, bakalım durumlar nasıl oldu. Evet. Evet bakın şu anda rahatladım arkadaşlar. Şu anda arkada rahatladım. Yani iki tane bir seksen iki boyunda birisi önlü arkalı oturacaksa biraz birbirlerine yardımcı olmaları gerekiyor. Burada bir tane şarj çıkış noktamız var. Arkada herhangi bir havalandırma menfezi göremedim. Ama araba zaten küçük olduğu için zaten ısıtmada soğutmada bence arka tarafa da yeterli olur. Çünkü dediğim gibi yani böyle çok uzun ve büyük bir araba değil. Burada bir kol dayama kullanılmamış. Koltukları mıncıklayasım geliyor devamlı. Güzel koltukları var arabanın gerçekten. Bir de bakın buradan dikkatimi çekti. Şu orta dikiz aynası çok şık. Gerçekten çok şık gözüküyor. Sürücü koltuğuna doğru bir geçelim bakalım. Jeep Avenger'ımızın iç tarafına geçtik şimdi. Öncelikle e, o bahsettiğim kapılardaki detayı buradan daha net görebilirsiniz. Aşağıya doğru böyle paçalık tarzında aşağıya doğru bayağı uzanıyor. İçeriye geçtiğimizde şöyle bir direksiyon bizi karşılıyor. Direksiyonun çapı, büyüklüğü oldukça güzel. Yani şu büyüklükteki direksiyonları gerçekten ben çok seviyorum. Tam böyle elime oturuyor. Benim istediğim tarzda. İçeride güzel detaylar var. Buranın böyle sarı renkte olması, arabanın dışarıdaki rengiyle e, şu ön konsolun dashboard'daki klima menfezlerinin olduğu kısımdaki rengin aynı tonda olması bence arabanın içerisinde çok güzel bir hava katıyor. Şurada Avenger yazımız da mevcut gördüğünüz gibi. Güzel bir Avenger yazımız var. Klima menfezleri falan tatlı duruyor arkadaşlar bu arada. Yani bakın şu küçük tasarım detayları falan güzel. Ben böyle tasarım detaylarını seviyorum. Ortada on nokta yirmi beş inçlik bir ekranımız var. Kalitesi gayet güzel gözüküyor. Buralara büyük ihtimalle istediğiniz şeyleri atayabiliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Ben de tabii ki de ben de e, arabayı birazcık yabancı olduğum için dediğim gibi uzun dönemli teste gelmiş olsa çok daha iyi bir şekilde anlatırım size. Malzeme kalitesinden bahsedecek olursak bu üst taraflar falan sert plastik, onu söyleyeyim. E, belki hani biraz daha yumuşak malzeme kullanılabilirdi. Şu kapıyı bir kapatalım bakalım.
Kapının ağırlığı gayet iyi. Üst taraflar da biraz sert. Güzel bir ambiyans aydınlatması var bakın burada. Şurada görebilirsiniz. Ee, üst taraflar sert ama şu alt taraflar, kolunuzu koyduğunuz yerler, yani cam kumandalarının olduğu yerlerde bayağı yumuşak bir malzeme kullanılmış. Araba tasarım olarak e, gerçekten göze hoş geliyor. Malzeme kalitesi olarak böyle baktığınızda bazı yerler elinize sert gelebilir. O bir eleştiri noktası olabilir. Ama genel itibariyle araba genel araba genel itibariyle tasarımıyla ön plana çıkan bir araba. Hem dışarıda hem içeride size hitap edecek, böyle gönlünüzü hoş tutacak küçük küçük güzel detaylar var. Mesela buranın sarı olması gibi, şurada Avenger yazması gibi. İşte bakın buradaki güzel mavi aydınlatma gibi. Mesela bu detaylardan bir tanesi koltukta burada Jeep yazması gibi arkadaşlar. Koltukta burada Jeep yazması gibi. Ki biliyorsunuz Jeep eskiden herkes e, bir araba gördüğünde yerden yüksek, yani S U V tarzında bir araba gördüğü zaman herkes aa işte Jeep almış, aa işte Jeep'le gelmiş falan derdi. Aslında arabanın markası bambaşka bir marka ama herkes Jeep derdi. Yani Jeep bu S U V'ye aslında kendi ismini vermiş olan bir marka. Öyle söyleyeyim. Siz ne demek istediğimi anlamışsınızdır. Şurada sol tarafta eğim iniş tuşunu görüyorum. Ee, bu arada şanzımanın tuşlarını burada böyle otobüslerdeki gibi yapmışlar. P, R, N, D ve B e, var. Şurada drive modlarımız var. Bu tuş belki çoğunuza bir yerlerden tanıdık geliyor olabilir. Kar, çamur, kum, eko, normal ve spor olarak e, modlarımız var. Pek çok mod seçeneği mevcut arabada ve bu modlara göre arkadaşlar araba gücünü kendisi ayarlıyormuş. Bu arada direksiyonunu şu anda çeviriyorum, oldukça yumuşak. Yani şehir içinde gerçekten bayağı rahatlıkla kontrol edebileceğiniz bir direksiyon var. Hatta çok hafif geldi yani bana. Bakın kendisi dönüyor neredeyse. Şöyle çeviriyorum. Kendisi dönüyor. Gelelim şimdi birazcık elektrikli motordan bahsedeyim size hazır içerideyken. Bu arabanın elektrikli motoru arkadaşlar yüz elli altı beygirlik bir güç e, sunuyor. Onun yanında iki yüz altmış Newton metre torku var ve sıfır yüz hızlanması dokuz saniye. E, hızlanma olarak dokuz saniye dediğim gibi yani şehir içinde gerçekten e, yeterli bir e, hızlanma. Yani sollamaya falan çıktığınızda zaten elektrikli arabaların çoğunda e, en büyük artısı bu. Yani gaz pedalı direkt ayağınızın altında oluyor. Herhangi bir aktarma organı, şanzıman gibi bir kayıp olmadığı için gaza bastığınız anda arabanın e, ivmelenmesini hissedebiliyorsunuz. O yüzden dokuz saniye size az gelmesin. Yani şehir içinde gerçekten yeterli olacaktır. Maksimum sürati yüz elli kilometre ile sınırlandırılmış diye biliyorum. Artık çoğu arabada bu sınırlandırılma olayını yapıyorlar. Bir de bu elektrikli motorda yine ısı pompası dediğimiz kışın arabanın bataryasını koruyan, ondan sonra menzilinin düşmesini önlemeye yardımcı olan ısı pompası sistemi bu arabada da mevcut arkadaşlar. Onun da bilgisini vermiş olalım. Arabanın ağırlığı bin beş yüz doksan beş kilo olarak geçiyor. Yani bin altı yüz kilo diyebiliriz. Elektrikli arabaların bir de böyle bir durum var. Bataryaların ağırlığından dolayı genellikle araba bu kadar böyle küçük bir araba gibi de gözükse e, Normal benzinli arabalara göre daha ağır oluyorlar. Bu da bu arabada bin altı yüz kilo. E, menzil konusunda şehir içinde beş yüz kilometrenin üzerinde menzili olduğu söyleniyor. Ee, uzun yolda da sanırım yani karma tüketim olarak da dört yüz kilometre bir ortalama menzili var diye söyleniyor. Tabii tecrübe etmek lazım ama yani elektrikli arabalarda ben genel itibariyle şehir içinde kullanılmasının daha mantıklı olduğunu düşünüyorum. Ee, çünkü hem şehir içinde trafikteyken daha az tüketiyor hem de aynı zamanda uzun yolda hala benim için tam, e, elektrik kafamda oturuyor. Yani hala elektrikli arabalar uzun yol kullanımında benim kafamda, e, oturmuş durumda değil. Eğer hani böyle bir gün bir uzun yol, e, macerası yaşarsam bir elektrikli arabayla onun da videosunu çeker, bütün tecrübelerimi size aktarırım. Ama şehir içinde oldukça mantıklı geliyor. O yüzden zaten kompakt bir S U V'de elektrikli olması, e, mantıklı geliyor. Çünkü bu araba genel itibariyle şehir içinde kullanılacak olan bir araba. Konu eğer uzun yol olursa, uzun vade kullanım olursa, e, orada elektrik konusunda hala benim kafamda bazı soru işaretleri var. Bunu da zaman içerisinde deneyimleyerek size, e, inşallah anlatacağım günler gelir. Şehir içerisinde beş yüz kilometrenin üzerine kadar çıkabildiğini söylüyor Jeep. Bu arabanın arkadaşlar direkt olarak, e, kardeşi diyebiliriz. Peugeot E iki bin sekiz var. Zaten şuradaki drive modlarını nereden hatırlıyorsunuz dediğimde, e, aslında birazcık belli etmiştim. Şu arabanın orta tarafında bakın burası bu şekilde kapalı gözüküyor ama hani telefon kapları olurdu ya böyle mıknatıslı. Aynı o mantıkta bir göz yapmışlar buraya. Bu benim hoşuma gitti açıkçası. Burada böyle bir alanımız var. İçeride kablosuz şarjımız da var. Ee, şurada bir kablosuz şarj da görebiliyorum. İki tane, e, şarj çıkış yerimiz var. Bir tane on iki voltumuz var. Öne arkaya alabildiğiniz bir kol dayaması var. İçinde böyle bardaklıklarımız da mevcut. İçinde de arkadaşlar hani çok geniş olmasa da derin bir gözümüz var. Avenger bu şekilde bir araba. Bence tatlı bir araba. Yani tasarım detaylarıyla öne çıkan bir araba. Şurada kör nokta sistemlerini de görüyorum bu arada, bakın sol tarafta. Kaliteli bir geri görüş kamerası var arabanın. Onu söyleyeyim. Geri görüş kamerasının gerçekten kalitesi hoşuma gitti. Burada yine işte Stellantis grubundan, e, Stellantis grubundaki diğer arabalardan aşina olduğumuz bir üç yüz altmışı var. Böyle geri geri geldikçe ön tarafları da kapatıyor. Yapay zeka ile birleştiriyor. Ama bu biraz tabii tam bir gerçek üç yüz altmış değil. Onun da bilgisini vermek lazım. Şimdi bir yola çıkalım. Şöyle küçük bir tur atalım. Ee, hem de uzun zamandır elektrikli araba kullanmıyordum. Ee, benim için de güzel olmuş olur. Şuradaki aydınlatmalar bu arada bakın dokunmatik. Tuşlu değil. Dokunarak açıp kapatıyorsunuz. Burada bir S O S tuşumuz var. Buradan da bagajı açabiliyorsunuz. Burada makyaj aynalarımız var. Işıklı değiller. Bu şekilde. Şöyle küçük bir tur atalım. Biraz da sürüşüne bakmış olalım. Hatta şöyle biraz koltuğu öne alayım. Şu klimayı şuradan kısalım. Diyorum ya bakın mekanik tuşların olması hoşuma gidiyor diye. İşte bundan dolayı hemen şurada klimayı sağdan mekanik tuşla biraz kısabiliyorum. Uzun zamandır elektrikli araba kullanmıyordum arkadaşlar. Elektrikli arabaları ya hala tam alışabilmiş değilim bu arada. Bana biraz farklı geliyor. Yani mesela motorun ısınması gibi bir problemim yok şu anda. Biliyorsunuz ben motor ısınmadan asla gaza basmam. Bu arabada öyle bir problem yok. Çünkü motor yok. O yüzden şöyle gaza bastığınız anda hemen Performanslı bir şekilde sürüşe devam edebiliyorsunuz. Mesela en büyük avantajlarından bir tanesi bence bu. Bak direksiyonun o yumuşaklığı sürüş esnasında böyle güzel bir hale geldi. Yani park manevralarında gerçekten aşırı yumuşuyor. Çok kolay bir şekilde bu arabayı park edersiniz. Boyutları itibariyle de böyle kısa bir araba olduğu için. Ama biraz böyle yola çıktığınızda da hafiften oturaklı bir hisse doğru bürünüyor direksiyon hissi. Sürüş pozisyonu çok güzel arabanın. Yani koltukta otururken kaputu görmek, her videomda söylüyorum, benim en sevdiğim şeylerden bir tanesi. Bu arabada da kaputu çok rahat bir şekilde görebiliyorum. O yüzden sürüş pozisyonuna bayıldım. Yani her ne kadar kompakt bir S U V de olsa, tam bir şehir içi S U V'si de olsa, e, oturuş pozisyonu itibariyle o işte S U V hissiyatını kullanırken verebiliyor arkadaşlar araba. O konuda hiçbir problem yok. Ne oluyor? <laughs> Müzik çalıyor galiba. <laughs> Arkadaşlar çok enteresan bir sinyal sesimiz var. Sinyal verdiğinizde bir anda bir baterist size eşlik ediyor arkadaşlar arabanın içerisinde. Bu arada ben sevmem. Yani sinyal sesinin ben röle şeklinde olmasını severim. Böyle çık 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 çık, aynı benim dededeki gibi. Bu böyle enteresan sinyal sesleri pek hoşuma gitmiyor benim. Belki sevenler olabilir ama o tabii biraz tercih meselesi. Bak otobüs şaşırttı. Hiç beklemediğim kişi yol verdi. Normalde otobüsler hiç yol vermez. Mesela şu anda arkadaşlar elli kilometre hızla gidiyorum. Dediğim gibi arabanın hızlanması sıfır yüz dokuz saniye. Ama bakın şu kayıp olmama durumu çok güzel arabada. Bak şimdi. Önüm şu anda biraz daha müsait hale gelsin. Şu kayıpsız gitmek çok güzel. Bakın arkadaşlar. Anında yani dokuz saniyeden e, daha iyi hissettiriyor. Çünkü pedalla arabanın hızlanması arasında yani milisaniye fark bile yok. Bastığın anda geliyor bak. Ve çekiş kontrol devreye giriyor. Yani sürüş hissiyatı olarak dokuz saniyeden çok daha iyi gibi hissettiriyor araba. İşte elektrikli arabaların en büyük avantajları bu arkadaşlar. Bir de tabii İstanbul'un canım trafiği. Bu arabanın arkadaşlar en çok öne çıkan noktalarını ben size söyleyeyim. Bir, şehir içi kullanım kolaylığı. Gerçekten kullanması çok kolay bir araba. Bakın e, daha direksiyonuna geçeli beş dakika oldu. Anında alıştım. Sadece şu direksiyonda derinlik ayarı var mı? Hah, varmış. Direksiyonu birazcık kendime doğru alacağım. Mesela bak şu soldakinden biraz şüphelendim. Gaza bastığım anda hemen tak onu geçebiliyorum. Çünkü şanzımanın vites küçültme derdi yok. Şanzıman yok. <laughs> İşte ne bileyim motorun devrini ayarlama derdi yok. Bütün elektrikli arabaların en büyük avantajları zaten bunlar. Özellikle şehir içinde. İkincisi en çok öne çıkan noktalarından bahsedecektim size. Şöyle söyleyeyim. Bu araba en çok özgünlüğüyle ön plana çıkıyor. Ben şu arabadan korkuyorum. Şu bizi bir geçsin ya.
Bu araba arkadaşlar en çok özgünlüğüyle ön plana çıkıyor. Yani yolda e, bu arabayla farklı olduğunuzu kesinlikle hisseder, hissettirir size. Yani insanlar zaten bakıyorlar arabaya, aa bu neymiş diye. E, dışarıdan ilgi çeken bir araba. Rengi de zaten e, farklı bir renk. E, ilgi çeken bir rengi var. O yüzden özgünlük katan bir araba. Yani eğer bu arabayı kullanıyorsanız gerçekten e, kendinize özgü bir arabaya binmiş oluyorsunuz. En büyük artılarından bir tanesi bu. Yani hem dışarıda hem içeride çok güzel tasarım öğeleri var ve dikkat çekiciliği var. En çok öne çıkan noktalarından bir tanesi bu. İkincisi, kompakt bir S U V olduğu için, yani bir şehir S U V'si olduğu için elektrikli olması büyük artı. Ben genellikle bu tarzda arabalarda elektrikli olması e, avantaj olarak görüyorum. Ama başka türde işte mesela uzun yolda kullanabileceğim tarzda bir araba alacak olsam elektrik konusunda dediğim gibi hala bazı şüphelerim var. Ama bu arabayı alacaksanız zaten yüzde seksen yüzde doksan bu arabayı şehir içinde kullanmak için alıyorsunuzdur diye düşünüyorum. Ee, o yüzden de elektrikli olması gerçekten çok büyük bir artı. Çünkü arabalar, elektrikli arabalar genelde şehir içinde en az tüketimini şehir içinde yaparlar. Yani trafiği sever elektrikli arabalar. Zaten arabanın şehir içine göre tasarlandığı biraz e, hız sınırlamasından da belli. yüz elli kilometreye e, sınırlı arkadaşlar. yüz ellinin üstüne çıkmıyor. Burada bir virajına bakalım arkadaşlar. Vay, seksen doksanla dönüyorum. Bir şey hissettirmiyor ya. Ben daha fazla yatar diye düşünüyordum ama bir kayma eğilimine girmiyor araba. Ve yani hani daha limitine de çok yaklaşmadık açıkçası. Enteresan. Beklediğimden çok daha iyi döndü arkadaşlar. Hani ben böyle güzel stabil döneceğini tahmin etmiyordum. Ee, hani ne zaman acaba kafası mafası böyle bir yavaştan lastik sesi duymaya başlayacağız diye düşündüm. Öyle bir şey olmadı. Bak beni şaşırttı mesela yol tutuşuyla. Ki daha limitine bile yaklaşmadık. Küçük bir müzik molası. <laughs> Virajı güzelmiş ya. Şaşırdım yani. Bak normalde yatması lazım arabanın. Çünkü yerden yüksek, bak sallanıyor. Ama viraja girdiğinde bir noktada böyle kafayı bir yere kadar basıyor ve o bastığı noktada dönmeye devam ediyor. Şöyle sola, sağa mı? Efficient grip var üstünde. Goodyear Efficient grip'ler var. Ben o lastikleri Leon'da kullandım arkadaşlar. Bir iki sene falan Leon'da kullandım yaklaşık. Ee, ben memnundum o lastiklerden. Bu arabada da Efficient grip'ler var. Lastiğin de önemi var. Diyorum yani yerden yükseltilmiş bir araba içerisinde olduğu için insanın kafasında acabalar oluyor. Yani yerden yükseğiz. Biraz böyle bak, görüyor musun? Dalgalanıyor direksiyon hareketlerinde. Virajda asla öyle bir şey yapmadı. Bu tarzda yollarda yumuşak hissettiriyor. Bu dalgalanmasından dolayı. Yani sağ sol ani direksiyon hareketlerinde arabada bir dalgalanma var. Yumuşak süspansiyonları var gibi hissettiriyor. Ama tabii net bir şey söyleyemiyorum. Çukurlarda bakmak lazım. Onun için de bir gün eğer böyle bir detaylı testi aldığım bir gün olursa enine boyuna her şeyiyle zorlarım. Mesela ben bu arabayı test alsam kesinlikle araziye girerdim. Acaba neler yapabilir? Yani bunu soksak araziye nasıl olur? Merak etmiyor değilim.
Koltukların rahatlığı, tekrar söylüyorum, hakikaten rahat koltukları var. Sadece baldırları biraz kısa. Biraz daha böyle e, baldır destekli olmasını isterdim. Biraz daha uzun olmasını isterdim koltuğun. Mesela sola sinyal verdiğim anda şu şekilde hemen ani şerit değişimlerinde yola adapte olabiliyorsun. Ki diyorum ya, dokuz saniye arkadaşlar bu arabanın sıfır yüz. Yani çoğu standart arabayla hemen hemen aynı ama gerçekten öyle hissettirmiyor. Çünkü hiçbir kayıp yok. Bu arada kör nokta sistemimiz de düzenli olarak çalışıyor. Şuradan sağdan çıkacağız. Bana çok uygun mu elektrikli araba? Kendim için söyleyeyim. Ben elektrikli arabayla arkadaşlar kesin yolda kalırım. Niye? <laughs> Çünkü şu anlık tork veriyor ya araba. Ben onunla oynamayı çok seviyorum. Devamlı bas çek, bas çek, bas çek, bas çek yapıyorum. Yani elektrikli arabanın da en sevmediği şey lineer gitmemek. Böyle anlık gaz tepkileri. Hiç sevmez elektrikli arabalar. Bataryayı hızlı bir şekilde tüketirsiniz. O yüzden çok benim kullanımıma uygun değil. Bak burası biraz mesela sert bir viraj. Güzel dönüyor. Güzel. Hiç E S P de yakmadı herhalde, bakmadım ama. Kadranda sol tarafta. Şimdi arkamız müsaitse şu çocuklara yol verelim. Arkadaşlar yayalara yol verirken mutlaka arkanızı kontrol edin. Çünkü siz e, yol verirsiniz ama arkadaki duracağınızı anlayamaz. Allah korusun bir kazaya sebebiyet verilebilir. O yüzden yol vermeden önce muhakkak arkanızı kontrol edin. Şuradan mesela D'den B'ye de alabiliyorsunuz. B'ye aldığınızda e, otomatik olarak kendisi rejeneratif fren yapıyor. Avenger'dan böyleydi arkadaşlar. Sizin de yorumlarınızı dediğim gibi merak ediyorum, yazabilirsiniz. Bir sonraki Otolimit videolarında görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.